Değerli protokol, sevgili konuklar, Mehmet H. Doğan ödül törenine ve Sesli Şiir Antolojisi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkçe'de yayımlanmış şiir eleştirilerinin önemine dikkat çekmek ve çağdaş Türk şiirinin önemli eleştirmenlerinden Mehmet H. Doğan'ın anısını yaşatmak amacıyla düzenlenen yarışmanın bu yıl 6.sını düzenliyoruz. Ödülü kazanan Pınar Akay'ı kutluyoruz. Birazdan kendisini bu sahnede de tebrik edeceğiz. Ödülün veriliş sürecinde bizlerle olan Asuman Susam, Gültekin Emre, Haydar Ergülen, Metin Celal, Nilay Özer, Orhan Alkaya ve Orhan Tekelioğlu'ndan oluşan seçici kurul üyelerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Buradan alkışlarımızı kendilerine hissettirelim istiyoruz. Türk şiirinin belleğini anı olarak bırakmak adına düzenlediğimiz Sesli Şiir Antolojisi ise ödül töreni ve söyleşilerin ardından gerçekleşecek. Ama tüm bunların öncesinde konuşmalarını yapmak üzere Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'e alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok değerli konuklar, edebiyat ve şiir sever dostlarım, değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşımın da bahsettiği gibi çağdaş Türk şiirinin en önemli eleştirmenlerinden biri olan Mehmet H. Doğan'ın anısına düzenlediğimiz bu 6. Yarışma sonucunda bugün ödüllerini vereceğiz. Çok değerli arkadaşımız da, ödülü kazanan arkadaşımız da buradalar. Kendisini tebrik ediyorum ben de. Aslında bu yarışmayı daha çok Türk şiirine katkı sunmak amacıyla düzenliyoruz ve Türkçe'ye de yayınlanmış şiir eleştirilerinin önemine dikkat çekmek için düzenlediğimiz bir yarışma ve az önce de bahsettiğim gibi 6.sını gerçekleştiriyoruz bugün. Ben tabii ki bu yarışmanın değerli seçici kurul üyelerine, burada aramızda olan seçici kurul üyelerine ve katılamayanlara çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca da tüm katılımcılara teşekkürlerimi sunmak istiyorum huzurlarınıza. Bu yıl 10 eser üzerinde yapılan inceleme sonucunda ödüle değer bulan değerli eser sahibinde tekrar gönülden kutluyorum.
Zülfü Livaneli'nin de bir tanımlamasında şunu diyor: bir kavganın, bir mücadelenin çiçek açan hayatın dilidir şiir. Evet, biz de buradan çiçeklerimizin solmamasını ve şiirlerimizin de hiç susmamasını diliyoruz. Türkiye'nin ilk ve tek şiir kütüphanesinin bulunduğu bir mekanda şiire dair anlamlı bir etkinliğin de bu akşam gerçekleştiriyoruz sizlerle beraber. Birbirinden değerli şair konuklarımız var ve onlara da tekrardan hoş geldinizi dileyerek ödül töreninin ardından da bir şiir antolojisinde, sesli şiir antolojisinde çalışmalarımızı burada sürdüreceğiz ve onları da tekrar kendi seslerinden dinleme olanağı bulacağız. Ben tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Artık bundan sonra biz susacağız, şiirler konuşacak. Tekrar saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Az önce kendisinin de bahsettiği gibi bugün çok özel bir gece hazırlandı sizler için. Keyifle izleyeceğinizi düşünüyoruz. Ama bunların öncesinde değerli seçici kurul üyelerimize teşekkürlerimiz olacak. Plaketlerini almak üzere seçici kurul üyelerimizden bugün aramızda olan Nilay Özer'i ve Metin Celal'i sahneye davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla birlikte. Kendilerine plaketleri takdim etmek üzere Nilüfer Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Zafer Yıldız'ı alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Şöyle sizi masanın önünde misafir edelim. Plaketlerimizi fotoğraf açısından orada alabiliriz. Diğer seçici kurul üyelerimiz Asuman Susam, Gültekin Emre, Haydar Ergülen, Orhan Alkaya ve Orhan Tekelioğlu maalesef bugün bizlerle olamadılar. Buradan onlara da alkışlarımızı gönderelim lütfen. Teşekkür ediyoruz ve alkışlarla uğurluyoruz. Bir fotoğraf daha değil mi? Evet, birlikte bir fotoğraf rica edeceğiz lütfen. Seçici kurulu üyelerimiz alkışlarla yerlerini alıyorlar. Başkan Yardımcımız Sayın Zafer Yıldız'a teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi alkışların en büyüğü gelsin lütfen ve Mehmet H. Doğan Şiir Eleştiri Ödülü sahibi Pınar Akay'ı plaketini almak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Sizi de masanın önünde misafir edelim. Ve plaketini takdim etmek üzere Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'i alkışlarınızla kürsüye, sahneye davet etmek istiyorum. Teşekkür ediyoruz. Başkanımızı alkışlarla uğurluyoruz. Pınar Akay'ı elbette uğurlayamıyoruz. Çünkü sizi masaya davet ediyor olacağız. Sizin ödülü kazanmanızı sağlayan Ses, Anlam ve Mazi, Etkilerin Kavşağında Yahya Kemal şiiri kitabınızla bizle birlikte söyleşidesiniz ve sizleri Metin Celal'le baş başa bırakıyoruz. Buyurun.
Öncelikle Nilüfer Belediyesi'ne, Mehmet H. Doğan ailesine.
Mikrofon açık.